Ay.
Beyler hadi.
Ay ben bir dakika, ben başka bir şey yemek
Başlattım.
Başlatıyorum.
istiyorum.
Niye yakınıma geldin bu kadar?
<laughs>
Hadi gidelim.
Durun açıyorum. Açıyorum.
Versene onu.
Of.
Tutma bana elma, tutma.
Fullledim. Fullledim. Ne oluyor arkada ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan!
<laughs>
Baha geri git.
Ya
Oğlum öldüm galiba. Oğlum nasıl düştü? Kırmızıyım.
edeceğim.
Ezme beni. Ezme beni. Geri zekalı.
Lan ne oluyor? Ananı satayım.
Oğlum öyle.
Ayağına.
Kaldırın beni.
Yeah.
Kaldırın beni. Kaldırın beni. Ölüyorum. Dur dur.
Arabayı kaldırın arabayı.
Dur roleplay roleplay.
Araba yamuldu araba.
Aa, beyler aileme söyleme.
Ya Arda ne biçim Arda Sabri ne biçim bir obezsin ya?
Kanka araba yan döndü.
<laughs> Beyler aileme haber eyleyin.
Ya arabayı düşürün.
Nasıl düşerim ama?
Dur dur. Abi şu Türkçe kapatın amına. Keçi bağları.
Ya Salih Muziye.
Oy.
<laughs> De. Nasıl çevireceğiz Baha?
Ya obez Arda Sabri.
<laughs> Aa lastik yok oğlum. Yastık.
Her lastik de uçmuş bir yere ya.
Hadi restart.
Yeniden açak lobiyi yeniden.
Beyler gelin
Katılayım Salih.
Bekle.
katılın bana. Katılın bana.
Kanka sana bak.
Neredesin?
Kır beni kır.
Hadi.
Demon mu? Ya amına koyayım.
Suba bak lütfen ses kirliliği yapacak sesler çıkarma.
Ne yapıyoruz abi?
Senden tek isteğim bu.
Yok, yapmayacağım. Kanka bu oyunun amacı ne ya?
Of bisepsimi elliyorum.
Bak abi biz aynı mıyız şu anda?
Bisepsimi elliyorum. Yok senin <laughs> renklerin daha.
<laughs>
Yok abi biz Subo'yla çift aynı anneden doğduk.
Senin fark.
Aa açabiliyor.
Beyler hadi. Herkes bir görev yapsın.
Baha.
Ne yapacağız abi?
Oğlum hava ne güzel karlıydı, bu ne ya?
Tam olarak ne yapıyoruz?
Havayı karlı yapsana Subo Baha.
Kanka böyle araba bak dışarıda arabayı tamir edip yolculuğa çıkıyoruz.
Kanka değişilmiyor. Arda Arda çek. Subo ne yapıyorsun?
Aa harbi mi?
Yolculuğa çıkıp etrafta loot falan yapıyoruz böyle.
Edelim abi.
Bak mesela al bu Subo, al bunu. Tekerle al yerden.
Temizlenmiyor bu.
Nasıl alıyor?
Temizleniyor yap sen yap. Ama şu an dur arabayı bir takalım önce.
Amına koyayım.
Hadi binelim beyler.
Bir dur ama. Baha dur seni yık.
Al sen de oradan bir şeyler al, arabaya tak.
Dur seni yıkıyorum Baha. Salih seni yıkıyorum.
Beni yıka.
Dur abi şunsuz olmaz değil mi Salih?
Evet.
Ben bunu bırakıyorum.
Subo takılan şeyi niye çıkartıyorsun? Aptal olur.
Amına koyduğum arabaya bineceğim. Ne yapacağım ben? Lan!
Ulan Valo'da botsun da burada nesin?
Ha, lan!
Kapı açmasını da mı bilmiyorsun lan?
<laughs> Birader F bas dedi. Ben de F'e bastım yani.
Ya
Kanka sol tıka basılı tutup atacağım, öyle çekeceğim.
Ha.
Salih açsana kaputu. Bagajı açsana bagaj. Pardon bagajı. Ha yok açabiliyorum tamam lan.
Böyle mi?
Bak bu ne? Bu koltuğu da kirletmiş şey yapmış.
Evden
Ne?
Ha.
ekipmanları al o zaman.
Oh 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 oh.
Am ya.
Hadi hadi.
Ben el feneri falan.
<laughs>
Hadi bizi kandırdın.
Ya kanka şunları depoya koyamıyorum, bir şey koy.
Başka yeri yok işte, anca oraya koyabiliriz.
Ya şu şey yapalım beyler, gelin sırtta şu şeyi.
Arda Subo'yla yapın siz onu.
Nasıl koyacağım?
Kanka şunları almayak ya.
Neyleri?
Abi el fenerini alın, lazım oluyor ya.
Kanka ama lan sadece içindeki su falan lazım ama.
Subo.
Ha.
Salih. Kaldır ellerini.
He bak he kardeş.
Kaldır ellerini.
Abi radyoyu da alın ya.
Artık kardeşlik yok. Kaldır ellerini.
Ya onu nasıl yapıyorsun?
Dur bak bak.
Ya bir dur şurayı sil. Ama kapatsana.
Radyoyu koydum bak şurada.
Kapa kapa kapa.
Nereye koydun?
Kapa kapa sileyim şunu.
<laughs> Tamam kankam kapatıyorum.
Ya şu ya da bak burada.
Getiriyor ekmek.
Oğlum silemiyorum ya.
Bu araba neden gitmiyor?
Kanka şu an temiz.
Sana ne? Temiz mi?
Aynen.
Arabanın gitmesi lazım.
Subo in, Subo in. Radyo takacağım.
Amına. Ne yapıyorsun
Subo in.
Ne oluyor ya?
ya? Amına koyayım.
İnsene.
He?
Dışarıya bak ve bas.
Dışarıya bak, F'ye bas. Çık hemen.
Obezim ben. <laughs>
Amına. Bak bırakınca Z ile yapıştır.
Tamam. Açsana.
Bah çık.
SpongeBob bırak.
Bak oğlum beni kapa.
SpongeBob.
<laughs> Bah dedi. Divan.
Al geri zekalı jantını çıkarma.
<laughs> Sivas Divancı. <laughs>
Senin yeter yeter. Ah, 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 ah. Kaldırın ellerinizi.
Oh oh oh.
Kaldır.
Hadi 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 hadi.
<laughs> Seni var ya.
Ne yapıyorsun lan, götünü silah sokuyorum.
Abi gidelim artık.
<laughs>
<laughs> Araba ilerliyor, ne oluyor?
Kalkamıyorum. Nasıl kalkıyorduk? Kanka araba utanmasa var ya, siktirip olup uçacak buradan. Ama sudan utanıyor işte. Burada. Kanka ne oluyor arabada?
Salih.
Götümüze takacağız.
Motor mu?
Salih şu eşyalar
Şey bak.
Arabaya taksana oğlum, arabanın motoru mu?
<laughs>
Arsa abi sürecek bir kere.
Ben süreceğim lan.
Bırak, bırak.
Oğlum bu grubun şoförü benim lan.
Ateş etme ateş.
<laughs>
Ateş etme, sövme, sövme kitabı.
Ya. Ya ekranım kırmızılaştı amına.
Sen mi öldün?
Ya Subo in in.
İnmeyeceğim ya.
<laughs>
İn gerizekalı be.
Ya araba sallanıyor GTA San Andreas özel sahne gibi ya.
Hadi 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 hadi.
Evet.
Alsana bunu da. Nereye gidiyor bu araba?
Araba nasıl gidiyor?
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ya salak Subo el frenini çekiyor.
Ne?
<laughs>
Suba in şuradan. Zaten ekran kır... Yok
Hadi hadi hadi.
Yani
ben kafama sıkıyorum abi. Ben kafama sıkıyorum.
ya şımarık veletler ya.
Ver ben sıkayım.
Baha gel şu kanka, gel yan koltuğa bana öğret bakayım.
Ama şu arabanın motoru nerede?
Git.
Bu su niye yerde?
<laughs>
Salih taktım demiyor mu kanka?
Adam intihar ediyor, dur adam intihar ediyor.
Aküsü
Oğlum akü demin getirdiniz bak, burayı açıp buraya
Beni öldür beni.
Niye?
sokmanız lazım.
Niye?
Tamam mı?
Ekranımı kırmızılaştır.
Değil mi?
Heh.
nerede şu akü?
Bu elindeki ne?
Ya bunu niye buraya koy? Baha akü nerede söyleyeyim sana.
Benim kafama niye silah dayıyorsunuz?
Aa yağmur. Yağmur.
Bak kapat kanka, bozulacak araba bozulacak.
Tamam. Artık yolda kalırsak da siz ben oynayacağınız oyuna sok.
Akü nerede?
Bak Arda seni öldürmeyeyim tamam mı?
Gir abi arabaya gir. Ya oğlum içeride kola kalmış.
<laughs>
Salih.
Kola kal kardeş.
Salih. Arda abi öğreteceğim.
Sahilde konuşma.
Subu yanaşalım mı seninle?
Ben düz
Ne oluyor birader?
Salih gel yanaşalım şuna.
Ne oluyor hacı?
Artı abi lisans aldı, araba sürüyor.
Tamam. Arda abi. Önce R'ye basılı tutarak çalıştır.
İnme SpongeBob, otur.
Abi arabanın kapısı kapalı zaten.
Tamam. Şimdi Space'e basıp el freni çek.
Otur kanka, düşersin.
Bir susun kardeşim.
Salih. Salih seninle yanaşalım mı?
Hayır, el fren bir daha bas, bir daha bas.
<laughs> Hadi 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 hadi.
WASD ile git işte.
Gitmiyor araba.
Hadi sür ya, sür hadi ya.
Senin o besin.
Ekrem kırmızı senin ama.
Kız.
Hayır oradan nereye gidiyorsun kanka, nereye gidiyorsun?
Nereye gideyim söyle bakayım. Rotayı söyle. Soldan.
Düz git, sağa dön, sağa dön. Ya niye bu
Belki
Kanka araba niye gitmiyor?
kadar?
Belki uyanırız bir sahil.
Sağa dön, gene sağa dön. Tamam dümdüz git.
Benden niye uzaklaştın?
Bak bazı yerlerde Arda abi,
bir gün Nasrettin Hoca.
<laughs>
bak bazı yerlerde yokuş aşağı oluyor, araba çok hızlanıyor.
Span.
Bir anda 200'lere çıkıyor. Oralarda şeye bas. S'ye basıp yavaşla, dikkat et yani.
Uçsanıza. Aa tünele girdik. Nasıl yağmur yağıyor?
Beylere. Bu Toros'u aldığımda 5 yaşındaydım.
Bok gibi araba sürüyorsun ya. Abi değişsin, şoför değişsin.
Kanka ne oluyor?
Ya ben bununla oraya hep yapmayacağım kardeşim. Ben susuyorum.
Bir gün Nasrettin Hoca.
Niye yamulduk? Oğlum yukarı çıkıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Beyler araba sıkıyor.
Oğlum arkadaki perspektiften öyle görünüyor.
Ben şimdi koltuktan inersem ne oluyor?
Elinin körü oluyor.
<laughs>
Salih.
Senin bu yaylan da ne garipmiş kardeşim ya.
Pencereni açsana ya. Aa kemer takmayı unuttum.
Ben de takayım. Ben nasıl takıyorum?
Tak. Bak solda ip var, solda solda. Lan el freni çek. Tam çektim ben.
Oh!
Kapat kapını.
Al ye Subo.
Tam el freni çekmişsin aynen.
Taktım herhalde.
İstersen camını da açabilirsin. Aynen.
Aa, <laughs> aa, amına. Sigara da yakabiliyorum ama. <laughs>
Derdezi şu kollarını çek ya.
Sus.
Kek okutsana ya bana kek.
Aa bak sağda mekan var.
Nasıl yiyeceğim?
Sağdaki mekana yanaş, tamam mı?
Yanaşmayacağım.
Yanaş, sağa yanaş.
Yanaşmıyorum. Salika'ya senin yolculuk nereye?
Türkiye'ye.
Zaten Türkiye'deyiz.
Tamam dur burada dur. Silah nerede? İçeride var mı mahlukat?
Uy!
İçeride kimse yokmuş, tamam.
Otobüs motoru var beyler içeride.
Bomba buldum, patlatacağım her yeri.
Sen patlatırsın onu. Ay gidiyor araba, gidiyor araba gidiyor.
Ha, göndermeye gel.
Ananı
Bomba nerede?
Nereye koyacağız oğlum bunu?
Bomba nerede? Bomba nerede? Bomba. Aa, buradaymış.
Kanka o arabaya girecek mi gerizekalılar?
O 0.6 litre gaz var.
Kanka dinamit patlattı. <laughs>
<laughs> Abi öldüm ben.
Beynini siktiğimin malı.
Arabaya bir şey olacak diye çok korktum ya. Su boyu yaşamasın da.
Beyinsiz amına.
Şunun kafasına hemen motor koyacağım.
Ne yapıyorsun?
Dur Arda abi fren çeksin, hareket ettirme.
Abi buna beyler.
Nasıl uyanacak bu? Öldü mü?
Hadi hadi hadi.
Tamam mı?
Buna iki şey yapmak lazım.
Dur hareket etme.
Uyan artık.
Tamam.
Aa. Uyandığı gibi. Ne yapıyor?
Kanka bu bizim aküden iyi galiba.
Aç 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 aç.
<laughs> Ya
Baba başka şarkı açsana ya, bu türkü tamam mı?
Başka yok ki kanka, bunu dinlemeye mecburuz.
O zaman aç abi Discord'dan bir tane.
Ya seni öldürmeyeyim.
Bu kim ya? Oğlum lan ne yapıyorsun? Araba tecavüz.
Kanka ben Subo'yu vuracağım.
Ben ne yaptım oğlum?
ben
Ben ne yaptım ya? Her boku benden bilmeyin abi. İntihar edeceğim ya.
Neredesin sen ya?
Arabaya bir şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Salih arkadaki bagajı çıkar.
Şey arkaya.
Arkadaki bagajı al.
<laughs> Çıkar şunu.
Tekeri de çıkartıyor.
Arabaya ne oluyor?
Çıkar şunu.
Tekeri de çıkartıyor.
Çıkar lan. Subus.
Kim çıkarıyor bu tekerleri?
Siz subu çık.
Kim yaptı bunu?
Bu malı.
Suba bak gerçekten sen.
Lan ben yapmadım.
Siktir lan.
<laughs> Ben yapmadım, öldürme.
Gördüm, video kayıtları var ama.
Oğlum araba niye böyle gidiyor? Araba niye?
Öldüm. Abi kahpe bu ya.
Ya çok komik ya.
Arabanın amugotu yıkıldı ya.
Ramı ya. Oğlum arabanın şeyi yok lan. Jantları yok, jantları. Tekerlek var da jant yok. Ha oradaymış lan.
Hangisinde?
Valele valele vale valele.
Ya.
Bak ha.
<laughs>
<laughs>
Ben mi yapıyorum bunu? Öldür hadi o zaman bunu da. Abi
Bak hediye sana.
Dur dur dur.
yakarım lan, yakarım oğlum.
Dur bir dakika, şu arabayı bir düzdür.
Ya yaktım oğlum sizi. Her şeyinizi yakacağım oğlum.
Ya bu ne?
Hayırdır lan?
Ulan ne güzel oynadık şu oyunu amına koyayım.
<laughs> Hayırdır lan?
Ya ekranım kırmızı zaten ya.
Subo'yu atıyorum. Subo'yu atıyorum.
At amına koyayım.
Atma atma beni. Beni atma.
At amına koyayım.
Atma atma atma
Sen
Konsolda atıyorum
atma.
valla bak adam
Subo'yu.
Atma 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 atma
Atma oğlum.
olacağına söz ver.
atma.
Atma atma atma. Abi adam da aynısını yapıyor. Gülüyorsunuz adama. Ben yapınca ben
Yes.
Ama
Bak.
mobbinge uğruyorum.
Bak ne oluyor?
Ananı peygamberini.
Bunu da mı ben yaptım? Bunu da mı ben amına koyayım?
adam
Arda Evezi yapıyor ya, bak gülüyor. Bak. Suç.
nasıl yapayım amına koyayım?
Oğlum bak. Aptal oğlum bu çocuk. İndir abi, şey yap.
Ya ekmek yiyeceğim ya.
Ya benzini boş harcama.
Aa!
Zaten araba takla attı ya.
Araba mı kaldı?
Ya ne yapıyorsun ya?
Yanlışlıkla yaptım oğlum.
Bak yağ da döktü, suyu da döktü orada.
Belki bir uyanır.
Yarram geldi sikti attı her şeyi.
Ben mi bunu şey yaptım? Arabayı ben mi yıktım?
Ya arabanın içine biniyorum böyle sik sik amına koyayım ayakta.
Ben mi ayaktaydım?
Bozuyor dengesini.
Sor Salih'e, Salih'e sor amına koyayım.
Sen ayaktaydın Kur'an çarpsın.
Düzelteceğiz.
Kur'an.
Beyler arabayı tutup elleseniz hepiniz. Arabayı tutup elleyin.
Nasıl tutacağız?
Tutamıyorum ki birini.
Ben tutabiliyor muyum ya? Duvarlarından tutuluyor bir şekilde.
İttir abi.
İttir abi, herkes ittirsin ittirsin.
Tuna tavusu arayacağım arkadaşım.
Anca beraber kanca beraber beyler.
Ya
Aynen öyle. Al bak teker aldı.
Durun.
Bak teker aldı. Ne yapıyor abi?
Gerçekten ters dönmüş araba zaten.
Abi ben de alıyorum abi o zaman. Al amına koyayım.
Durun ben halledeceğim.
Gerizekalısı bu niye?
Durun ben hallediyorum ya.
<laughs>
Abi araba itilmiyor. Kim yaptıysa bunu o suçlu yani. Ben öyle diyeyim sana.
Sen video kayıtları var.
Kim yaptı peki?
Sen yaptın.
Ya bak hala suçu bana atıyor Allah'ım.
Oğlum izleyeceksin YouTube'da bunları.
Öldüreyim mi yani ikinizi ha? Sizi
Öldürme amına koyacağım, öldürme.
illa öldüreyim mi ya?
Ne oluyor oğlum?
bu araba ne oluyor arabaya?
Ya öldürme öldürme bak, bak ekran kırmızılaştı bak.
Lan ben ne yaptım? Mal amına vuramıyor ama.
Seni öldüreyim mi oğlum? Sizi öldüreyim mi lan sizi?
Kanka yapma yapma.
Kanka şu arabayı durdurun.
Amına koydum ya. Abi bu araba nasıl hareket ediyor şu an?
<laughs>
<laughs>
Arabanın içine cinler girdi. Subo'nun suçu amına koyayım cenabet.
Ya siktir git amına.
Kanka şu.
İttir abi.
Hadi dön amına.
Kalkmıyor bu araba, kalkmaz kanka.
<laughs> Radyo çalıyor.
Adam içeri girip şarkıyı açtı ya.
<laughs>
<laughs>
Aha. Ne oluyor lan?
Oha, arabanın altına girin, arabanın altına girin.
Anasını. Ne oldu lan?
Nasıl oldu?
Arabanın altına girin.
Arda'yı zıpla zıpla, Arda'yı zıpla.
Lan ne?
Arabanın altına girin. Ya
Ya amına koyduğumun bahası yüzünden ekran kıpkırmızı çok gözükmüyor ya.
içine mi diyorum, altına diyorum, altına.
<laughs>
Zıpla abi zıpla. Zıpla herkes.
Araba araba
Subo zıpla zıpla. Oturuyor amına koyayım, ters oturuyor.
<laughs>
Nasıl zıplayacağım lan, nasıl zıplayacağım?
Oğlum dışarıdan yapalım.
Yazık da.
Fırtına gibi.
İnemiyorum da. Kanka çok kudurum yine odam kursak.
Abi ben burada.
Yeni oda kurak oğlum, başka ne yapacağız? Arabanın ne benzini kaldı ne boku kaldı.
Niye bekliyoruz burada?
O araba kendi kendine.
Ba öğret hadi ne yapıyoruz?
Hadi. Gidiyorum ben.
Ananı
Ya bu zeka.
Nasıl ananı sikeyim.
Aha bir şey oldu.
Sabun
Aa araba düzeldi.
Oğlum
Güzel
ben
araba mı düzeldi?
bok düzeldi ya.
çektim bile.
Subo ya Subo.
Salih taklidi yapayım mı?
Ha.
Kes ya.
Arsa sana bir bu Salih taklidi yapayım mı?
Ay bu ne?
Şöyle.
Salih.
Abi motor alıyor.
Bak.
<laughs> Bu ne ya, Bozkır'dayız şimdi amına.
Ay ay bu ne? Ay bu ne?
Yok lan çöl. Oğlum bu ne çöl?
Ay bu ne? Ay bu ne? Ay bu ne?
Bay biyom değişiyor mu gittikçe peki?
Ya çölde miyiz ya? Kanka yerim hep değişiyor işte.
Harbi kötü kanka bu. Hayır hayır. Arabayı sürdükçe biyom değişiyor mu?
Rastgele geliyor, rastgele.
Bu herif niye kafamda?
Ha yok.
<laughs> Kardeşim o oran kapağı değil.
Ne güzel karlı.
Şu paşa.
Nasıl oluyor? Ya bir çık amına koyayım ya. Bunu nasıl ekliyorum bunu?
Sana ne?
Mal onun olacağını düşündün mü gerçekten?
Şu olabilir mi?
Bızı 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 kandır kandır kandır.
Bak.
Sokma kendini, sokma kendini, bana sok.
Oho!
Şeyler arabaya taşısanıza.
Yok ben Ali'ye ya, Ali'ye, Ali.
Aynen.
Ne alaka ya?
Bu adam arabayı temizliyor ya.
Nasılsın aşka gir hadi.
Silah bende bırakmam aga.
Tekerleğin hepsi tam mı?
Ben taktım hepsini.
Bilmiyorum.
Ben bir Kürdüm abi.
Abi bu sefer düzgün bir şekilde.
Ya sen ne diyorsun ya? Senin götüne balgam atayım.
Hadi bu.
Benim.
Hadi hadi.
Bana.
Aa, arabayı boyadınız mı lan arabayı?
Evet Hasan seni ince izliyorum merak etme.
Of.
Mesela buraya ateş etseniz
Başarabilirsin.
Oh my god.
Of.
araba patlar mı peki?
Of seni çok güzel yıkıyorum.
Ya GTA San Andreas mi oynuyoruz?
Götümü yıkar.
Gerçek şöyle değil mi kanka?
Of.
Şu an
Arda'yı beni yıkıyor.
Aa nasıl açılıyor bu?
abi
Dur biraz da.
Kanka sol tıkla işte.
Aa, açıyorum sol tıkla nereye? Çekilsene oğlum. Çekilsene, ne bokuma yarıyorsun? Kalabalık yapma şurada ya.
Kanka o silahı bırak bak, ateş edeceksin.
abi izliyorum ya.
Ateş edeceksin, bırak o silahı.
Yok etmem etmem ben. Mal mısın nesin ama?
Doldurdun o.
Ya git
Çekileceğim.
Kapağı kapa.
boka yara.
Doldurursan kapağı kapa.
Kokusu geldi kokusu. Kokusu geldi mis gibi.
Anasının amındaysa.
Abi gidelim artık hadi. Lan ki şşş.
Dur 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 dur.
Kötü olmuş.
Ne oluyor? Dur dur.
Salih koş koş koş. Salih koş.
Lan oğlum.
<laughs> Ay çarpıldım ben.
Mal amına.
<laughs> Hayır tabii Salih var oğlum.
Salih.
<laughs> Ne oluyor?
Dön şuraya.
Ay.
Abi şu arabayı yapıp Salih'i takip etmeliyiz.
Bak şu.
Beyler Salih bize ihanete uğradı. Biz bu arabayı yapıp hemen Salih'i kovalamalıyız.
Sen bize öyle.
Yani kanka şımarılmak yok diye araba alıp kaçtı bir anda yani. Ben bir şey demiyorum.
<laughs> Abi roleplay roleplay.
Gel lan buraya.
Vurma gerizekalı mal.
Bak bu.
<laughs>
Beyin yok ki.
Kanka durdur şu arabayı.
Beyin var mı sence yani bunda beyin?
Durdur. Durdur.
Dur dur arabayı durdur.
Adamın bulaşık bak arabaya çarptı.
Arabayı yıkayacağım bırak.
Bak.
Bırak arabayı yıkayacağım.
Bak.
Kanka ben dolaptaki her şeyi yiyorum, bay bay.
Bak. Yeter, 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 yeter.
Ya bırak şu kaputumu. Kap.
Ya yemek yok, bir bokum yok.
Tamam tamam.
Bu hala arabayı temizliyor.
Kemerini bağla.
Araba temiz artık.
Gel hadi dünyama.
Ya bak.
Yemekten taşıdın mı beyler?
<laughs>
Kapıyı da alıp götünüze sokun, tamam mı?
Bak.
Evet. Çık.
Benim...
Gel hadi.
Suba yapıyor.
Ben ya amına koy.
Şimdi inşallah sakat kalmaz, tamam mı gelecek?
Ha
Ya
Ben mi?
abi gerçekten inanıyor musun peki?
Arda Özcan gördüm.
Bak ben şu anda boşuna ya abi.
Ezeceğim seni.
Şu silahı bırak sen, bırak bırak.
Bırakmayacağım abi.
Yani bir saat boyunca silah tutmaktan başka bir şey yapmadı adam.
Sarıyor. Sarıyor abi.
<laughs>
Götüne sok o zaman.
Ya amına koydum. Tekerlerin hepsini ben taktım.
Ar Salika yardım et.
Motoru ben getirdim koydum. Tamam mı?
Yemin etsene tekerlerin
Daha ne yapayım abi?
Aynen aynen.
Feneri ben getirdim.
hepsi taktın. Yemin etsene
Salika yardım et.
Ben taktım.
tekerlerin hepsi kattığını.
3 tanesini ben taktım abi.
Ha, hepsini yalandan konuşuyor bir de amına koydum.
Ha siktir lan.
Sürüyorum, hazır mıyız?
Değiliz bekle.
Deyince gidiyor.
Ölünce gidiyor. Şimdi bandaj bakın.
Aç kapıyı aç.
Bandaj bak.
Kapıyı aç.
<laughs>
Kapıyı açmıyor. Dur dur.
Sıkma oğlum şu silahı, sıkma Allah'ını kitabını.
Sıkma.
Sıkmıyorum. Aptal mısın sen? Sıkmıyorum zaten.
Aynen.
Durun.
Kapıyı aç kapı. Abi adam kapıyı açmıyor amına koyayım ya.
Bak açık seriz diyor amına koydum satanist.
Hadi beyler kedi getir.
Arsa bu oyun o kadar güzel şey bile takabiliyorsun bu.
Ha.
Arabalarda oluyor yani.
Kapıyı kapa.
Ne deniyor ona ya? Askı oluyor ya, askı.
Tırmanıyor şurada.
Aynen.
Durun elim sıkıştı. Ben kediyi bırakıyorum.
Kanka şu kanadını çek, kanadını çek. Göremiyorum. Kanadını çek. Araba niye gitmiyor?
Kediyi bıraktım ben. Durun otur, durun oturdum. Kanka durun
Hadi gidelim.
Silah oğlum.
durun.
Silah bırak, silahı bırak. Bak silahı bırak.
Durun.
Neden bırakayım?
Dur dur.
Bırak amına koyayım.
La bırak.
Araba kötü gidiyor senin yüzünden.
Ne alaka amına koyayım?
Evet amına koyayım. Çok konuşma yarak yarak.
Lan, doğru diyor adam.
Çok konuşma.
Bırak silah.
Alakası yok. Alakası yok. Yarrağımın kafası.
Kendine kendine var ya. Toz kondurmuyor. Allah'ına kitabına küfür ettiğimi.
Dur gitme, dur gitme.
Buna koydum bulamayacağız.
Bırak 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 bırak.
Bırak silahı bırak.
Lan bak al bıraktım bak.
Ya
Al.
Bıraktım.
Araba ters döndü.
Lan bıraktım zaten amına koyayım arabayı. Lan yarrak gibi araba sürüyor burada bize tantana yapıyor ya. Aptal amına. Bak yerdeyim bak.
ben daha gaza bile basmadım. Kitabını yüzü kes bak.
Oluyor diye.
Kes sesini.
Bak oluyor diye değil abi.
Ya
Yok yok, Aras abinin sürücülüğüyle alakalı bu, merak etme.
sen laftan
Bak falan yok, bak
Abi
anlamıyorsun ki.
falan.
yarrak gibi şoför amına koyayım burada. <laughs>
Ya Subo beynini yayını karnını sikeyim.
Ne yani?
Karıma niye küfür ediyorsun?
<laughs>
Abi adam karıma abi olmayan karıma küfür ediyor adam.
Şu
Bin, herkes binsin arabaya.
Hadi bin abi.
Şimdi size usta şoförlüğümle Arsa Salih yanıma gel.
dur abi. Dur abi.
Neyse bu kalsın hadi. Salih şeyi getir, teybi getir, teybi.
Hadi gidelim abi.
Teybi getir. Biri teybi getirsin arabadan.
Tayyip'i çalmışlar ama.
Ayberdon mu?
Bak.
Durun kulağımı karıştırıyorum.
Bu da yamulacak. Bak elim kaldı.
Bu da yamulsun benden bilin tamam mı amına koyayım bak.
Senin yüzünden zaten.
Senden bileceğiz.
Sesimi çıkarmayacağım. Hiç bak hiç sesimi çıkarmayacağım. Bunu da benden bilin.
Kanka teybi nasıl alacağım?
Kanka F'ye al, bas al işte bir şey.
Ama
Arda ne yapıyorsun ya?
elim kaldı.
Ya o kadar yemek bilmem nelere koymuştuk ya.
Mi?
Dur.
Arda bin.
Ardez bin.
Sahilde kucak, sahilde kucak kucak.
Gerizekalı orada nasıl bineceksin?
Oy
Nereye bineceğim?
Ya beyinsiz kanka.
robotik, oy oy.
Kapıyı
Kapını kapat.
Oo sığdık beyler.
kapa kapıyı.
Kapat abi hadi.
Hadi dur.
Ya bir bok göremiyorum bunun boklarını.
Dur millet görmesin dur dur.
Ne oluyor ya? Ne bakıyorsun lan?
Arabamızın rengini beğendin mi? Seninki gibi.
Amına koydum bunu. Camı açsana Ardez'i Arsa.
Nasıl kullanılıyor ya?
Subo camı açsana, çevirerek açıyor ne?
Camı açın abi hava gelsin.
Ben girdim.
Burada Ardez'in.
Abi çölde sıcaklar şey.
Ardez'in ellerinde bir bok göremiyorum.
Tamam abi camı açtım. Esiyor mu beyler?
Esiyor esiyor.
V'ye bas hadi V'ye bas.
Ha be.
Oy bas baha bas.
Lan ekran gitti.
Takla atacağız, takla atacağız.
<laughs>
Sakin ol sen, sakin ol.
Aa! Dur abi dur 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 dur.
Dur ben dedemin şeyini alayım.
Benim koltuğum hangi gerizekalı aldı? Arda Öz.
Kanka ben almışım.
Ben de kıracağım. Ben...
Ya Salih.
<laughs>
Lan silahımı kim çaldı?
Kanka ben adam kaput aldı götürüyor yolcu kafası.
<laughs> Çaldı mı?
Oo beyler şuradaki arabaya bakın.
Aa.
Oo bunu sürek.
Sürmeyeceğim.
Şeyler daha kaliteli.
Aha yardım etsene amına koydum.
Oh my god.
Burada var mı gene? Anasını dibime girdi.
Ay zombi babaannem.
Abi araba var burada fazladan. Kapıyı bir açtım zombi.
Güzel şey çıkartıyor.
Güzel bizim arabaya uyuyor mu ya?
Bize gaz lazım, gaz.
Dinamit var.
Benzin lazım.
Alacağım dinamit.
Mazot mu ne oluyorsa artık.
Zombi sikiyor beni, yardım edin.
Burayı sömürdüyseniz gidelim abi.
Neredesin?
Bu ne, yemek mi? Ha yok.
<laughs> Hayır ya, lamba. Far.
Beyler.
Gidelim mi?
Benzin içtim galiba.
Anasını kaç.
Evet.
Of şu
Adam bomba atıyor ama.
Beyler.
Kaç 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 kaç.
Bir şeyler oluyor bana.
Anasını benzin içiliyor.
Gerizekalı ne içiyorsun onu? Evet işliyor.
bırakır mısın? Bırakır mısın?
Kırma kaskımı.
Bırakır mısın Subo?
<laughs>
SpongeBob. SpongeBob bırak. Beyler motoru değiştim, daha güzeliz artık.
Arda çık.
Ya ben süreceğim.
Süremezsin sen.
Evet.
Hayır, bu acil bir durumdayız şu anda sen.
Ya Baha ben süreceğim.
Abi Salih sürsün, salın Salih. Sal Salih.
Ben süreceğim.
Herkes sırayla sürsün ya. Herkes sırayla sürsün abi.
Sen sürme abi.
Ya hayır, şu an öyle bir durumda değiliz.
Arda'ya bir in. Amına kolumun mal. Aha.
Ayakta sürecek lan gerekirse.
<laughs>
Abi beklesene. Salih bekle bekle. Vur
Ne
Lan bu subayı niye?
onu vur.
oluyor abi? Ne oluyor ya? Ben oturdum arabaya yanlışlıkla.
Bana çık sikeyim.
Seni. Bak.
Onu sikeyim.
Lan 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 lan.
Arsa abi kaysana yana.
<laughs>
Yana kay. Heh.
Hadi abi sürün artık arabayı ya hadi.
Salih. Efendim.
Hadi gidelim.
Durun arkadaşlarım.
Bir şeyler şu çekerse ne oluyor?
Çık.
Neyi?
Yapma yapma.
Ters dönecek. Dur dur.
Beynini.
<laughs> Beynini karnı.
El freni çek.
Durdurun şu arabayı.
Bu el freni çek. Bu el freni.
Durdursanız.
Arsa.
Nasıl duruyor?
Ya ne yapıyorsun ya?
Helal.
El freni çekip geriye geri gitsin.
Sür Salih hadi camları aç.
Hadi bas Salih.
Ne oluyor?
Hangi gerizekalı?
Araba niye gitmiyor?
Beni kim tutuyor?
İşte amına koyayım.
Arda Yavuz tutuyor. Başka kim olacak? <laughs> Görüyorum ben buradan 2 saat.
Tutma beni.
Araba gidiyor. Allahu Ekber. Salih bağıracağım bu saatte.
Salih el freni çek.
<laughs>
Salih el freni çek.
Oğlum el freni çekin amına.
Beni
El. Subay.
El freni çek Salih.
Abi adam şanzımanı bozdu ya.
Ne yaptınız bu arabaya ya?
Beni bırak. Ben oynamıyorum.
Kapıyı kapat lan mal. Kapıyı kapa.
Ya bozuldu araba.
Gece oldu beyler, acil gitmemiz lazım.
Ne gecesi ya, çöl fırtına başladı.
Ha, ben de kırmızı ekran.
Yani bir arabayı bozmanız yetmedi.
Ya ne oluyor arkada, herkes zıplaşıyor ya.
Bu arabayı da bozun.
Şuna bak amına koyayım.
Bana ne oluyor kanka? Ben niye çıktım bundan?
Nerede Arda Yüzüm malı? Salih tut onu, tut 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 tut.
Ben Her Sabri'yi kaçırıyorum.
Ben ne yaptım?
Abi gel Arda evimize, sana bir ağır tecavüz edeyim şimdi.
Evet abi.
Gel abi. Vur abi vur.
Vur abi, bu döv şunu döv.
Vur. Vuramıyorum.
Mermisi bitti geri zekalı. Peki
Ne oluyor ya?
Teker ne
yani biz şu
Kanka bu
oldu?
anda...
elimdeki nasıl?
Ne diyor ya bu?
Elime niye tekerlek geliyor benim? Ne oluyor?
Yok ben Arda Yüz'ü atıyorum.
Abi arabayı sürün artık.
Ben.
Sikeceğim bak.